Evet Altılı Bul takipçileri, üç Ağustos iki bin yirmi dört Ankara programı ile karşı karşıyayız. on yarışlı bir program var önümüzde. Hızlı hızlı geçeceğiz yarışları, ayakları. Altılı Bul ailesi olarak siz yarışsevere güzel bir hafta sonu ve güzel bir yarış günü olsun dilekleriyle başlıyoruz yarışımıza. Birinci koşu on üçte bin üç yüz kum, handikap on beş, dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerde. Dali Apollorin dört numara, Hazy Daisy beş numara. Bu iki safkanla başlayacağım. Winter Sunshine ve üç numara Madame Oroş'le ekleyeceğim. Burası dört beş önceliğimi, sonrası sekiz ve üç. İkinci koşu maiden koşu, kalabalık bir koşu olacak. bin dört yüz çimde üç yaşlı Araplara mahsus yarışta. on iki numaralı Süratli Kız, on bir numaralı Hızlı Yıldız arasındaki kapışmayı izlerken sekiz numara Araslı Torunu Mehmet Salih Çelik'le dört numara Dragster Kocakaya ile diğer safkı, şanslı safkanlarımız. Akın Sözen'in bindiği dokuz numara Ferayım'a dikkat edelim. Akın Sözen biliyorsunuz meydanlara çok iyi biniyor. Şansı da yerinde. Maiden koşularda hep takip ettiğim bir jokeydir. Üçüncü koşuya geldik. Şartlı beş dişilere mahsus iki bin metre kum. dört yaşlı Araplarda. Lulu Fısih Çetinbaş'la ilk safkanımız. Hoş Seda ve Irmak Su diğer iki safkanımız. Dedikten sonra geldik dördüncü koşu bin dört yüz çime. Kısa vade altı yarışa Kocakaya'nın bindiği Twin Lannister ilk yarışını çok güzel kolay kazandı. Bence burada da şansı oldukça yüksek. Kocakaya'yı tek atıyorum. dört numara Twin Lannister'ı. Beşinci koşuya geldik. Şartlı dört bin dört yüz çim. üç yaşlı Araplara mahsus yarışta. bir numara Baba Deniz, dört numara Aras Bey, altı numara Oğuz Antay, yedi numara Göğbeli. Burası için yeterli. Geldik altıncı koşu. Maiden tekrar bin dört yüz çim üç yaşlı Araplara mahsus yarışta. Karartı tercih edenler tek atabilir. Yanına at yazmak isteyenler beş numara platformu ekleyebilir. Burası dört beş yeterli ama ben yok burayı yıkmak istiyorum diyenlere de burada yedi numara Tolkun, sekiz numara A Z'yi eklemelerini tavsiye ederim. Pencere kalmasın, hadi altıyı da koyalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yedinci koşuya geldik. Şartlı dört dişilere mahsus yamak iki. dört ve yukarı Araplarda bin dört yüz kumda.
Herekeli tombul çiçeği kapışması birinciyi belirleyecek. bir iki burası için yeterli. Ayduru'ya dikkat ediyoruz. Ayduru'nun son yarışına inanmıyorum. Ekleyen, bomba isteyen, ilavede yeri olan bence Ayduru'ya da bir çarpı artsın derim. sekizinci koşuya geldik. üç yaş yukarı İngilizler kısa vade yedi uzun yayla koşusunda. iki bin sekiz yüz metre çim yarışı. dört numara Hutting bence bu grupların içinde pişkin bir tay olarak Özcan Yıldırım da hata yapmazsa tek atılabilir, tek düşünülebilir. Seri Safkan Lebron kaçarak burayı bitirmeye çalışacak. Hışman çizik gibi bir sert jokey de üstünde. Yarışını bozacağını düşünüyorum. Eğer dayanabilirse Lebron kaçtığı avansını alabilirse bence fotoyu önde geçebilir. Ama tek atmak isteyenlere dört numara Hutting'i değerlendirmelerinde fayda var diyorum. Geldim dört yaşlı Araplar handikap on dört bin dokuz yüz çim yarışına. Ateş Ayaz, Akınay, Azap Kapı, Felhanap, Boğazımın Çocuğu, Boğazın Boğası burası için yeterli. bir, iki, üç, dört, beş. Geldik onuncu koşuya bin dört yüz çim meydan üç yaşlı Araplara mahsus yarışta. bir numaralı çiz, çiz, çizmeli Semet, iki numaralı Aksöz ve beş numara Kader Gücü burası için yeterli. Herkese bol şans diliyorum. Yazdığınız ganyan sağlığınız daim olsun. Altılı Bul takip etmeyi unutmayalım. Altılı Bul siz yarışsevere ücretsiz hizmet vermektedir. Kimseden bir menfaatimiz, bir çıkarımız yok. Herkese bol şanslar.